Bunu hep beraber enine boyuna tartışıp kendimize önümüzdeki sene için belirli bir çizgi elde etmek. İnşallah bu çizgiyi de yakala, yakalayacağız.
İnşallah.
Yapmak istediğimiz neydi? Ee, üye sayımızı belirli seviyede yukarı çıkarabilmekti. Fakat maalesef istediğimiz gibi olmadı. Bir de ikinci e, sebep şey e, ne yapabileceğimiz iş, bu derneğimize aidatın dışında ne kazandırabiliriz? Çünkü bu beş lira aidatına bu işin olmayacağı kesinlikle hepinizin malumudur. Bir yetmiş üyemiz var. Bu yetmişi en az yüze çıkarmak gibi bir maksadımız vardı. Fakat maalesef bunu gerçekleştiremedik. Takdirlerimi size sunuyorum.